İçim yanar, içim kanar da isyan, geriye bir avuç yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.
Aslında aşk ne kadar güzel bir şey değil mi ya? Yani şimdi ne yaparsan yap, o gözyaşları başka bir şey. Bunu da yaşamak lazım ya. Aşk. Ne dedim Pakize?
Karşılıksız olunca kötü bence Seda Hanım.
Aman karşılıklı ya da karşılıksız boş ver be. Hisler önemli. Vallahi bak, hisler çok önemli ya. Biri seni bu konuda ağlatabiliyor. Onları yaşıyorsun. Onu yaşamak da çok önemli. Efendim Büşra, çok küçüksün. Sen ne diyeceksin bu konuda annem?
Ben bu konuda bir şey demeyeceğim. Az önce kulaklarımla bir şeye şahit oldum.
Heh.
Ee, Mehmet Bey yok.
Bu meseleyle ilgili mi?
Locadan yeni bir aşk çıkıyor.
Kim bunlar?
Mehmet Bey Özer abinin yerinde oturuyordu. Ee,
Çiğdem Hanım mı?
Çiğdem Hanım kesinlikle Özer Bey'i sevmiyor. Çünkü Mehmet Bey'e aynen.
Mehmet bizim Mehmet mi?
Mehmet Bey'e gel ben Çiğdem Hanım'a talip olacağım de dedi.
Kim kime ne dedi anlamadık. Çiğdem Hanım mı dedi Mehmet'e gel bana talip ol?
Evet.
Ya ben ne zaman Mehmet Bey'i tanımıyorum bile.
Öyle mi dedi?
Mehmet Bey kim?
Mehmet mikrofonu al bakayım, sana mı dedi?
Bir saniye.
Hangi Mehmet?
Bizim Mehmet ya.
Nerede Mehmet?
Mehmet Bey'in kim olduğunu bile
Ha.
Arkada, arkada.
tanımıyorum Seda Hanım ben.
Arkada.
Uzun uzun saçlı Mehmet.
Mehmet alsana şu mikrofonu ya. Evet. Ne oldu Mehmet?
Ben bir şey anlamadım. Ne olmuş, ne demişim ben?
Şu romantizmi mahvettiniz.
Yani.
Şurada böyle içim dağlandıydı şarkıyla, Melek ağlıyor. İçim böyle dağlandı. Ama yine de aşk güzel dedim. Mehmet dur, birazdan konuşacağız. Melek sen kolay kolay Yusuf bu aşktan kurtulamayacaksın.
Melek.
Meleğin aşkı çok büyük. Büyük aşk. Ne oldu Zühre? Bu konuyla ilgili mi? Söyle. Bir tane mi mikrofon?
Yazık.
Bir tane mi? Ha, iyi.
Üzülme Melek.
Hadi.
Evet.
Seda Hanım, yani kusura bakmayın, bir şey doğruyu söyle, yani doğruyu, kendi adımca doğruyu söyleyeceğim ama ben Meleğin Yusuf Bey'i sevdiğine inanmıyorum.
Aa!
Nasıl yani?
E niye ağlıyor bu kız?
Yalandan. Çünkü Aslı nasıl hani Emre Hala zorla evlenmeye çalışıyordu ya, başını yakacak yani.
Yalandan.
Zorla adamı merhametiyle kandırıp evlenmek istiyor ama adam onunla evlenmek istemiyor.
Melek.
Evet.
Daha düne yakın Melek Yusuf'u ne kadar çok sevdiğini bana doğru dualar verdi ve aynı otelde, evet ben dün o, o cuma günü size o tepki verdiğim için şu an böyle konuşuyorsunuz ama boş konuşuyorsunuz.
Dua öğrettim, sen de bana iftira attın. Allah sana Yusuf'u getirdi, sen de bana iftira attın.
Boş konuşuyorsunuz. Benim sevip sevmediğimi Allah bilir, siz bilemezsiniz.
Zorla kafama sen bir şeyler soktun Melek. Sen benim kafama soktun zorla bir şeyler.
Melek, Zühre'nin bu söylediklerini kabul ediyor musun? Diyor ki kendini acındırıp
Kabul etmiyorum. Hayır asla.
Yalan.
Ben asla Aslı da Emrah'ı acındırarak sevmiyor.
Aynı Aslı'nın Emrah'a yaptığı zorla adamla evlenmek istiyor.
Aslı da gerçekten sevdi Emrah'ı, tamam mı? Yani siz sevgiden anlamazsınız ki zaten.
Zorla almaya çalışıyorsun, günah.
Anlamazsın sen.
O kişi de kendi beğendiği insanla evlenmek istiyor.
Tamam mı? Ben onun merhametini kullanmıyorum. Tamam mı? Ben onun merhametini kullanmıyorum.
Günah. Ayıp yani.
Zühre'cim tek tek konuşun tatlım.
Bir şey daha söyleyebilir miyim Seda Hanım?
Evet.
Evet.
Yusuf Bey burada yokken ben bir şeylere şahidim. O yüzden bu kararı söylüyorum.
Hayır, arka tarafta şunu da söyleyeceğim.
Mehmet Bey'e
Ee, arka ta- e,
Bir saniye.
bir saniye.
Bir dakika, yavaş yavaş ya sınamadır.
Bunu dinlemek istiyor Yusuf bunu.
Her şey ortaya çıkacak.
Tamam.
Ben yokken ne olmuş?
Ha.
Handaydık.
Heh.
E, Mehmet Bey'in, bu Mehmet Bey'in omuzuna vurarak dedi ki sen tam evlenilecek adamsın dedi.
Mikrofon, mikrofon. Hangi Mehmet'in?
Bu Mehmet.
Bizim.
Kim dedi?
On, Me, Melek.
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 Mehmet Bey orada, ben dedim mi öyle bir şey?
Ondan sonra erkeklerin servisine biniyor ya. Mehmet'le en önde yan yana oturuyorlar.
Evet, beraber gittik, olabilir.
Bir saniye.
Hep yan yana
Bir mikrofonu Mehmet.
Evet. Serviste en önde otururlarken ben gördüm.
O benim kardeşim ya.
Yani ben Meleğin sevgisine inanmıyorum.
Peki.
Yusuf yokken böyle.
Mehmet konuş. Zühre, Zühre bekle, Mehmet konuşsun.
Şimdi e, bir saniye Mehmet Bey, e, sana lafı kesmeden ben şunu doğrulayayım. Melek Hanım e, kimdi? Mehmet Bey'e dokunarak tam evleneceksen evlen
Mehmet.
Adamsın demiş.
evlenecek kişisin
Kişi. Evet.
Öyle bir şey dedim mi?
mi dedi, yoksa evlenecek bir kişi misin dedi. Onu bir sini nını bir düzeltelim. Size söylüyorum şey tam
Tam olarak ne dediğini soruyor.
Amaç neydi Mehmet?
olarak şey,
Sen doğruları söyle. Zühre bekle, Zühre bekle. Evet.
Evet.
Şimdi şu konuda düzelteyim laf zaten. Böyle bir şey yok bir bir. Melek Hanım zaten böyle karakterde bir kız değil.
Evet.
Biz sadece bir hafta boyunca Melek bizim servisle gelmek zorundaydı. Servisle geldi. Biz bir hafta boyunca önde oturduk. Ee, tabii yani tamam e, Melek bir şeyler söyledi ama söylerken onun içinde öyle bir şeyler yoktu yani kötü amaçla söylemedi. Mehmet sen çok iyi birisin. İnşallah gönlüne göre birini bulursun. Sen tam evlenecek bir adamsın dedi.
Evet. Yani kötü niyetle söylemedim.
Ama bu yakın zamanda olmadı. Yani bayağı bir oldu. Yani Yusuf yoktu. Böyle konu böyle söyledi.
Evet, Yusuf.
Evet doğru. Yani <clears throat> ama bu bayağı oldu. Ha bunları söyledi ama ama yakın bir zamanda değil.
Tamam da bu Yusuf'un istediği cevap değil bu. Yani sen de bir yuvarladın lafı. Doğruları söyleyin.
Tamam
Yani bak
evet.
söylüyorum.
Melek de burada zor durumda.
Tam
Neyse onu anlat çocuğum, ne?
tamam neyse onu anlatıyorum zaten Seda ablacığım. Biz serviste gidiyoruz beraber.
Zühre niye aksini iddia ediyor?
Tam evlenecek. Aynısını söyledi zaten.
Mehmet Yusuf'tan çekiniyor.
Heh.
Ee, ve Yusuf Bey yokken çok samimiydiler. Melek hatta erkeklere karşı çok samimi. Sarılarak konuşuyor. Ama Yusuf çok
Sarayarak değil.
Derken
dikkat ediyor.
Öyle
Hayır, asla
dokunarak demek istiyor.
deme ya.
öyle bir şey yok Seda ablacığım.
Evet.
Ama şu an yani zorla almaya çalışıyor Yusuf'u ben.
Ben asla locadaki baya, e, baylar, bey, beyler burada.
Bir de Seda Hanım bir şey söyleyeceğim. Hanife'yle iki
Hangi birinize konuştum ben
Bir saniye,
arkadaşız de,
sizin?
bir dakika.
dediler. Benim ayağımı kaydıracaklarmış. Birlik oldular eskiler, öyle dediler.
Siz zaten iftira atmayı çok güzel beceriyorsunuz. Buraya çıkan herkesin arasını
Ee,
Şimdi Seda
bozuyorsunuz.
Bozmuyorum, seni istemiyorum.
ablacığım biz yayın öncesi Yusuf Bey'le konuştuk. Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Zühre bekle, bekle.
Evlenirsen biz zaten olmayız.
Evet Mehmet.
Şimdi e, yayın öncesi Yusuf Bey benim yanıma geldi. Mehmet dedi sen yüzme hocası mısın? Dedim evet ben yüzme öğretmeniyim. Dedi ki Melek sana evlenecek adam mısın dedi mi? Tam evlenecek özelliklere sahip mi falan aranızda dedi.
Ha bundan haberi var yani Yusuf'un.
Söz geçti mi? Var tabii. Ben de dedim ki
Biz en son biz duyuyoruz gene bak.
bir gün
Vallahi ya.
Seda ablacığım inkar etmedim. Evet Melek bana bunu söyledi dedim.
Dedin.
Ha, ben çünkü biliyorum sen
Evet
Evet.
doğruları konuşuyorsun. Peki ama bak yani kızın amacı önemli.
yani ben yalan bir şey söylemedim.
Yani bak orada oturuyorsun, tam evlenecek çocuksun, efendisin anlamında mı? O da onu merak ediyor Yusuf da.
Kendisini mi kastetti Melek burada acaba?
açık ve net konuşur musun kardeşim?
Evet.
Yani bir delikanlıya yakışır bir şekilde.
Evet, evet.
Sana ne gibi? Sen onu hissetmişsindir. Geldiyse yanına.
Ha, onu soruyor.
Sen ne tepkide? Melek Hanım sana söylemiş olabilir.
Evet.
Onu nasıl bir elektrikle aldınız? Nasıl bir siz ona, ondan sonra siz ona ne söylediniz?
Yusuf Bey ol, hayatımda Yusuf Bey olmasaydı, Yusuf'a karşı bir şeyler hissetmeseydin
Açık konuşun.
Heh.
ben seni düşünürdüm dedi.
Ha.
Ha. Ha.
Yani doğrusu bu.
Şimdi o da şurada şöyle bir şey var. Hani ben dedim ya, ben bir insanı sınarım. Tabii ki ben burada e, gelmeden önce dur bakalım daha neler çıkar.
Öyle bir şey demedim.
Ama bunlar bir e, çok büyük bir mesele değil. Her şey, e, burası bir evlenme bir programı.
Değil tabii ki, tabii ki değil.
Aynen böyle.
Aynen tabii ki değil.
O ona hoşlanabilir, diyebilir, her şey olabilir.
Bence de değil. Melek sen de buna takılma, bir şey değil bu yani.
Ona kesinlikle yok. E, onda yanlış anlaşma.
Ya zaten Yusuf davası ortada yoktu.
Bir saniye.
Ben ilk geldiğim gün e, Mehmet çıktı benim karşıma. Ben
İlk geldiğin gün nasıl ortada yoktun? Bak yanlış anlaşılacak şimdi.
ilk geldim, hayır bir dakika. İlk,
Sen buraya kimin için geldin?
sen, sen ortada yoktun ama. Ben programa ilk geldiğim gün.
Allah Allah. Ben yanlış mı anlatıyor, anladım acaba? Seda Hanım'a şöyle bir laf konuştun e, şeyde. Ben Yusuf için geldim. Ben Yusuf'u.
Yusuf için geldi.
Seda Hanım da şunu söyledi. E, dışarıda gördüğüm bir e, kişiyi mi çağırıyorsun diye öyle bir şeyler oldu.
Hayır asla. Hayır. Ya an, ya anla, anlatmaya çalış.
Sen Mehmet'i mi gördün? Ya ben burada ne işim var?
Bir dakika anlatmaya çalışıyorum. Bir dakika anlatmaya
Bir dakika dur Yusuf, bir dakika.
Ha Yusuf bir otur.
Ya anlamadım.
çalışıyorum. Anlatmaya çalışıyorum.
Yani ben e, dediklerim ortaya çıktım yani şimdi.
Hayır alakası
Dur bir sakin ol.
Bilmiyorum ben güven işte e, e, ben e, güvenemiyorum.
yok. Bir dinle. Bir dinle.
Yani
Ya Seda ablacığım öyle bir şey yok ya. Ben ilk geldiğimde Yusuf davası da ortada yoktu. İlk geldiğimde zaten Yusuf, e, Mehmet Bey'i gördüm ben. Mehmet Bey'i gördüm ama ben asla ona art niyetle, kötü gözle de bir şey yaklaşım yapmadım.
Evet.
Zaten bir şey söyleyeceğim Yusuf'cum.
Ben ona kardeş gözünde baktım.
ama o kişi o kardeş gözüne baktığında o zaman o kardeş gözüne bak.